Yapmaya başladım.
Korkutmuşlar bu çocuğu herhalde çakmaktan. Elif, Elif bak. Korkuttular mı seni anne? Gel abayı.
Anne! Ablam bitti bitti. Ablam bak yok. Bitti.
Kim yaptı sana annem öyle? Kim yapıyor sana? Döverim ben onları.
Bitti.
Kalk. Bitti. Gel buraya. Gel koş bana.
Koş bunu koşuyor bunu. Anne mi koşuyor?
Hadi gel. Gel bebeğim gel. Bebeğim. Döverim ben onları. Ah yaparım. Eda mı yaptı sana öyle? Kim yaptı sana öyle?
Anne.
Döverim ben onu. Ah yaparım. Korkuttu mu seni öyle? Gel. Koş. Bebeğim. Bebeğim. Gelsin bebeğim. Kuş bebeğim bebeğim bebeğim. Annem. Tamam. Döverim ben onlara. Döverim. Ben yapayım mı?
Ay ay ay.
Yapayım ya. Yapayım. Oynuyor mu? Seviyor musun sen abi?
Beni?
Abayı seviyor musun? <laughs> Yakayım mı abayı? Seviyor musun abayı? Ha?
Yap anne yap yap. Yap yap korktum sevdiğini söyleyecek beni.
Ben seviyorum ama aha diyor.
Ha.
Evet.
Abime niye ha dedi?
Yakayım mı abanı? Seviyor musun?
Anne.
Seviyor musun abanı? Hı hı. <laughs> Tamam o zaman yakmıyor.